Merhaba. Merhaba arkadaşlar, Bilgisinde hoş geldiniz. Bugün The Twist'e devam ediyoruz. Bu kadar arkadaşlar, The Twist oynuyoruz. Bugün 1.1 sürümü var arkadaşlar. Hani artık iki karakter eklendi yazıyordu orada yeniliklere bakılırsa. O yeni iki karakteri size göstereceğim. Yani nasıl? Videoya geçince görürüz. Evet arkadaşlar. Burada şu şey yoktu değil mi? İkinci bölümde. Ama şuna tıklayınca ekstradan ikizlere iki tane daha karakter geliyor. İki karakteri size göstereceğim. Tip 10. Tamam, geçiyoruz. Baya şey arkadaşlar. Kaçmaya çalışacağız. Kaçmayacağım da. Size şeyini gösteriyorum. Evet, size göstereyim oğlum 1.1.0.9 sürümünü size göstereceğim. Easy modda oynuyorum. Evet arkadaşlar, iki karakteri size şu anda göstereceğim. Ve bu oyuna yeni bir maske gelmiş. Bu bir alayım mı? Evet. Tamam, bu maske olunca kafamız atlaşıyor. Ben bugün bir şeyden kaçmayacağım. Evet arkadaşlar, bakın Granny. Bakın arkadaşlar, görün Granny. Ve kafasında kalpler uçuşuyor. Bakın. Böyle arkadaşlar. Bu Granny. Bizim Granny. Dur. Şöyle geçin, beni kovalasın. Bak. Allah. Değil mi arkadaşlar, bakın. Soğanı ben ne ki ayırmıyorum. Tamam oğlum, bırak. Granny bıraktı. Heh. Arkadaşlar bu bir Granny, bir de Gıradpa geldi arkadaşlar ekstradan. Bakın. Hayır diyor. Evet bakın. Bir de bu oyuna yenilik gitse maske bakın dede de var. Dede gördünüz mü dede? Bana bir bak hele sen dede. Bir aşağıdan gelip bak arkadaşlar dede. Dede gide mi? İki tane şey geldi. Karakter, o da Granny ile dede geldi. Dur da ya da hepsini buraya bir çekeyim. Tek Granny bir gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gıradpa bize bakıyor. Aa, Granny de geldi. Bakın arkadaşlar işte böyle. Sen de dur. Dur sen de dur. Bakın arkadaşlar, Allah seni kahretsin gibi.
Gelin abi böyle size. Evet arkadaşlar, dede burada. Bu yerde yatıyor. Bu mudur bu çıktır, evet. Bakın arkadaşlar, yerde yatıyor. Ay yerde yatıyorum bakın dede. Size dedeyi gösterdim ama şımarık uzak dururum. Granny. Granny neredesin Granny? Granny Granny Granny. Burada bizim Dombili bekliyor. Ana sana hiç ben bakmıyorum. Şey lazım. Nerede bizim Granny? Burada. Nerede? Dur hele dur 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 dur. Granny hemen algılayabiliyor arkadaşlar. Bakın Granny. Gördünüz, kafasında kalpler var. Kalpler uçuşuyor değil mi arkadaşlar? Bu kadar ya. İki karakter eklendi alt tarafı yeniliklere baktığımda. Granny. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de durun, size bir yer daha göstereceğim. Şu Granny'den bir uzak durabilir miyim? Tamam. Şimdi sizi bir yukarıya çıkartayım arkadaşlar. Bakın yukarıda ne var sence? Bir tablo var arkadaşlar. Elmaslarda çevrili bir tablo var. O yüzden tabloyu göstereceğim. Bakın şunu deve. Burada elmaslar var. Bunu bir devirdiğinizde Granny'nin Hit multi şeye çıkıyor arkadaşlar. Alt tarafı iki karakter eklendi ya. Granny ve Grandpa eklendi ama ben bu şaşırıyorum da. Biri bu evde Granny'ye mi aşık? Yani bu bana öyle bakıyor, seni bir bakış hoşuma gitmedi. Lan oğlum çocuklarla kendinizi tanıyın. Evet, Granny kalpler var arkadaşlar. Bakın kafasına.
I want coffee.
Gölgeci şorti diyor, başka şey demiyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz. Kapıyı kapatıp size öyle mi göstersem? Bakın arkadaşlar. Kafasında kalpler uçuşu. 1, 2, 3, 4 tane kalp var. Ve bir bu Granny'ye aşık. Dede öldürür ama. Dede dede. Dede nerede? Bir de arkadaşlar dede belli bir saatlerce uyuyormuş şurada. Aman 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 Granny Granny Granny. Evet arkadaşlar, bakın Granny. Her oyundan popüler bu Granny. Bu evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Granny ama Granny'de bir şey değişmiş. Saçları siyah arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Granny Chapter 2'de de şeydi, saçları griydi. Sopası kanlı değil, siyah. Evet arkadaşlar, size bu iki karakteri anlamını gösterdim burada, bakın.
Nasıl da benziyor. <laughs> Dede de var, Granny de var. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Diğer bölüme görüşmek üzere. Her zaman gibi sırf olarak kalın arkadaşlar. Değil mi bu? Bir baksana. Bu arkadaşlar görüşürüz desene.
Görüşürüz arkadaşlar.
Doğru söylüyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz.